Çok güzel yağmur yağıyor. 6-7 saattir yağıyor. Ufak ufak göllenmeler var. Bu göllenmelerin büyük çoğunluğu patlatma yaptığımız yerlerde oluşan küçük düzlükler. Toprak artık suya doydu. Yavaş yavaş yüzey suyunu aşağı akıtmaya başlıyor. Yani bizim patlatma yaptığımız yerler de doydu. Şu deneme amaçlı iki tane yağmur hendeği kazmıştık. Bunlar gölet şeklinde parça parça yine ağaç çıtasıyla yapıyorlar da biz hortumlu su terazisi kullandık. Böyle görüyorsunuz işte toprağın üst sınırından sıfıra sıfır, yani su burası eş düzey. Şu şeyin ucuyla bunun ucu 1-2 santimlik oynama var, o da sıkıntı değil zaten. Toprağı alttan aldık, kürekle yaptık bunu. Daha geniş, daha derin olabilir. Olsa daha iyi olur. Şu tepecikleri de işte küçük su seven bitkiler ekilebilir. Biz kuşburnu diktik. Şöyle denemelik. Belki şunlar köklenir diye koyduk. Köklü de diktik. 8-10 kök. Şöyle. Buraya işte küçük çalılar, su seven, ahududu, böğürtlen gibi çalılar dikilebilir. Yine tepeciğin arka kısmına da büyük ağaçlar dikilebilir. Biz bütün zaten ağaçları şu patlatma yaptığımız hizalardan diktik. Yani tam böyle bir dümdüz değil de mesela şu su biriken sırayı görüyorsunuz. O sıra patlatma yaptığımız sıra. Şu demir diktiklerimizde diktiğimiz ağaçlar. İşte atıyorum 20 santim 30 santim sağına olacak şekilde diktik bunları. Bu yağmur hendeği suyu böyle bu şekilde biriktiriyor. Daha sonra hem yüzey suyunu alıyor. Yani şu üst tarafta kalan su süzüle süzüle, burası daha alçak olduğu için <clears throat> süzüle süzüle buraya geliyor. Hem de burada kaldığı için kurak sezonda da yavaş yavaş toprağın alt katmanlarına suyu aktarıp kurak sezonda bitkinin o sulardan faydalanmasını sağlıyor. Bu yağmur hendeğinde dikkat edilmesi gereken nokta arazi eğimi %15'ten fazla olan yerlerde heyelan riski bulunuyor. Yani önce ağaçlandırma yapıp sonra yağmur hendeği yapılabilir. Çünkü bunu yaptığınız zaman toprak suya aşırı doyuyor. Yani alt katmanlar da komple doyuyor. Bir heyelan tehlikesi olabilir. Böyle heyelan tehlikesi olan yerlerde zaten drenaj çalışmaları yapılıyor.
Bu da bir nevi teraslama ama işte o su altta fazla biriktiği için heyelan riski olan bölgelerde heyelana neden olabilir. Ona dikkat etmek lazım. Onun haricinde benim başarılı olduğunu düşündüğüm, gördüğüm bir şey. Şu patlatma yaptığımız yerler 1,5 sene oldu. O patlatma yaptığımız noktaların toprağı inanılmaz yumuşak. Yani hemen kürekle çok rahat şekilde kazabiliyorduk. Şunları kazarken. Hemen bir yanı bile o kadar sert ki yani aradaki farkı hemen görüyorsunuz. Hatta biz şurada ileride bir patlatma çekmiştik. Traktör geldi battı orada. Yani su falan çok hafif bir su vardı üstünde. Traktörle şu beton direkleri dağıtıyorduk. Traktör geldi orada battı yani. Bildiğiniz şöyle 60-70 santime yakın battı tekeri. O farkı oradan hemen anlayabiliyorsunuz. Bu yağmur hendeklerine bakalım. Ne olacak? Hani yeşillik durumu ne olacak? Mesela benim tahminim bundan 5-6 metre alt tarafı kurak sezonunda daha yeşil olması lazım. Yani mantıken. O farkı gördüğümüz zaman ya da görmediğimiz zaman olumlu ya da olumsuz neymiş tekrar bir video çekip anlatmaya çalışırız.